Tesco'ya ev alışverişine gidiyoruz. Evet, bunu yapacağım. See you. Evet, şimdi buradan gidince küçük Tesco'ya gidiyoruz. Buradan gidince büyük Tesco'ya gidiyoruz. Hep buna gidiyordum. Tatlışkolar. Ay belleşko. Ama ben bu sefer ilk defa yine evime yürüme mesafesi olan büyük Tesco'ya gideceğim. Hadi bakalım. Hello canım.
Evet, böyle bir kıyafet bölümü olduğunu gerçekten bilmiyordum. Bebişkolar.
Benim tercihim haftada iki üç somon oluyor. O yüzden biraz somon alacağım. Bayağı iyiymiş. Çok hoşuma gitti. Bir ay yerim herhalde. Bu parti bayağı es geçiyorum. Çünkü çok sağlıklı olduklarını düşünmüyorum. Ama iyi ki tavuğumuz var. Burası neredeyse mezelikler gibi. Benim favorim humus oluyor genelde. Eğlenceli gözüküyor gerçekten. Sabahları protein olsun diye de şöyle roast chicken gibi bir şeyler alacağım. Şimdi şunlarda e, Greek yoğurt tercih ediyorum. Yuka diye bir app var. Ondan hem bunun değerlerine baktım hem de buna baktım. Kesinlikle Tesco'nunkinden alıyoruz. E, peynir yememeye çalışıyorum. Bu cottage cheese'ler daha iyi, arada bir lazım oluyor. Bunun değeri gayet iyi çıktı. Ki diğeri iyi değildi, onu da anlamadım. Evet. Ah, fiyatlar <laughs> saçmalık değil mi ya? Beyaz peynire en benzer olan da feta cheese'ler ama zaten çok beğenmediğim için çok da umurumda olmuyor. Arada şu peanut crunchy'ler show.
Gece yatmadan öncesi için hmm, ne seçelim? Hadi bakalım. Burayı es geçemeyiz. Brazil nut bulacağım şimdi. Ve biraz kinoa alacağım. Seed'lerde şu karışık olanlardan tercih ediyorum genelde. Her şeye. Hmm. Bu kısımla alakalı bir bilgim yok. Biraz bakacağım. Bu kısmı tamamen es geçiyorum. Çünkü ekmek yemeyi bıraktım. Yine de fiyatlar böyle. Bunlar envai çeşit ama mesela pul biber yok. Mintleri pek iyi değil. Ama bir ton bir şey bulabilirsiniz. Bu gluten free muhabbetlerinde bayağı bir hile hurda çıktı. En iyi değer bunda çıktığı için elle alıyoruz. Lezzetli de. Şu kısmın çoğu çöp çıktı. Gluten free deseler de. Şu nakked'lardan falan alıyordum. Artık alınmayacaklar. En sağlıklı olunabilecek şunları bulabildim. Geri kalan çöp. Bu da artık bonusumdur. Şuralarda asla maş fasulyesi bulamıyorum gerçekten. Yok. Burası aşırı eğlenceli ama çoğu zararlı. Kaçtık, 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 kaçtık. Hem ucuzlar hem tehlikeliler.
Sorry, can I just thank you.
Kızdı galiba. Dondurulmuş bölüm çok iyi ama taşıyabileceğimi gerçekten sanmıyorum. Snack olarak bayağı iyiler.
Hazır almak hayatımı o kadar kolaylaştırıyor ki. Yani uğraşmaya değmeyecek fiyatlar var. Bunlar da bayağı iyi oluyor. Direkt tavuk soya sosu at, bitti. Canım kabak detoksum tabii ki de. Bunu asla es geçemem. Burada da yeni kullanmaya başladığım soğanlar vesaire fiyatları. Burada böyle bir reyon varmış. Salata var falan. Hani neden kendime çiçek almayayım ki? İşte iki pound'a iki pound mu? Şaka mı? Tam kötü şaka yapmalık. Neyse yapmayayım. Böyle tatlış bir minik ev bölümünde yapmışlar. Allah ihtiyaç halinde kırılır. Belloşka olmadığı için burayı da es geçiyorum. Ama fiyatlar bu şekilde. Bunları böyle marketlerden temin edebiliyoruz. üç poundlar, beş poundlar, fiyatlar da uygun. Şimdi Sambukolar pound. Bunları biliyorum, değerleri korkunç. Kesinlikle bu marka bayağı iyi. Zaman yine bunlardan aldım. Dove'larda yüzde elli falan. Şu markayı birçok arkadaşımın evinde gördüm. Bayağı da bir indirimde. Bunu almayın. Burada Simple'ın ürünleri yine kötü çıktı bunlar. Yerine Neutrogena kazandı. Ben de şunu aldım. Arkadaşlar burada vücudumuza sürmeye krem bulamadık. Hepsi çöp.
Şunlardan bahsetmiyorum bile. Sıfır falanlar. Yani bunları kim taşıyacak bilmiyorum. Biraz abarttım galiba güzel market bulunca. Bakalım ne tutacağız. Evet. Burası toplamda seksen sekiz pound tuttu. Çarpı kırk iki bile yapsak. İstanbul'da iki poşet sadece. Well done.